Ve Alanya'da maç başladı. İki arasında ceza alanı içi. Tehlike büyüyebilir. Mertens döndü. Icardi onun önünden geçti. Kerem Ali. Efecan sıyrılma arayışında. Maçın ilk faalü. Şaboy araya girdi. Ceza alanı içine tehlike büyüyebilir. Dönemiyor içeriye. İlk anda Icardi. Galatasaray etkili olabilir. Ceza alana doğru Raşitse. Şut. Mertens'ten yavaş bir şut. Arkasına. Şimdi Icardi sarttı. Icardi kafayla aşırdı. Ronaldo, Ronaldo Ceza alanı çok hareketli. Orta geliyor. Kale alana bir kafa gol. İleri çekti gol attı? Abdülkerim attı 14. dakika. Galatasaray 1-0. Yağmalandırdı Adek Kukbe'nin olduğu yere doğru. Topun sağda Kukbe yetişme arayışında. Çeviriyor içeriye doğru. Yusuf Cesa alanında. Kale alanda doğru Mustera. Mustera bu arada hakem. Penaltı. Penaltıyı verdi. Efecan geldi. Efecan 1-1. Efe Can attı. 1-1 oldu. Sevinme sırası olay. Yandırdı Abdülkerim Adekuk Bey orta hazırlığı. Sert gönderdi. Kale alanına Ruherson. Cavalero yeniden. Bir kez daha Yusuf. Ortaladı. Efe Can dokunamadı. İkinci hamle. Adekuk Bey karşısında çevirdi. Musira. Kale alanı. Nason. Yusuf ortaladı cezaları Cavalero. Mertens sol ayak vurdu dışarı attı. Bırakmadı ama atak sürüyor Mertens. Çevirdi yasa alanda gol pozisyonu gol. Topağlarda Icardi. Golcu sahnede. Mauro Icardi. 42. dakika 2-1. Yıkandı. Orta şimdi uzak bölge. Gol pozisyonu kafa. Runarsson. Barış Alper süratle taşıyor. Barış Alper kaleye baktı. Vurdu. Geçemedi rakibini. Oliveira. Mertens. Yerde kalıyor. Kar çıkıyor. Gol. Süper bir gol attı. Mertens. 48. dakika. Mertens 3-1. Ve Zinedin Ferhat. İşaret geldi. Efkan. Efkan vurdu. Top yolu. Gol pozisyonu sağ ayak. Vurdu Runarsson. Hadi Kugbe çevirdi ortaya doğru. Rashica! Rashica! Gol dakika 4-1. Lochisa. Orta geldi. Uzak bölgeye doğru. Yusuf yükseldi. Musera. E, tehlike büyüyor. Adakuk ve çaprazla. Vurdu Runarsson. Başına doğru Dumbia geldi. Oliveira. E, Nusamba kaleye baktı vurdu. Döndü rakibinden. Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Türk kahvesinin bol köpüklü olabilmesi için bir taktik paylaşacağım sizinle. Öncelikle kahvemizi koyuyoruz, üzerine suyumuzu da ekliyoruz. Çok karıştırmadan makinamızı yerleştiriyoruz. Bol köpüklü Türk kahveniz şimdi afiyet olsun.